Merhaba.
Merhabalar.
Bugün geçen haftanın acısını çıkartarak enerjik başladık. Ne yapıyoruz?
Peynirli kek yapıyoruz.
Evet, çocuklara peynir yedirebilmenin kolay bir yolu. Hem hiç anlamayacaklar hem de keyifle sabahleyin özellikle, değil mi? Sabahleyin bile tüketebilecekler.
Mis gibi. Evet evet.
Evet, hemen e, sayalım malzemelerimizi.
Ne yapıyoruz? dört yumurta kullanıyoruz bunda. bir çay bardağı yoğurdumuz olacak. bir çay bardağı sütümüz var. bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bunda bir, e, bir çay kaşığı kadar tuz kullanacağız.
Bir çay, bir çay kaşığı. Biraz e, peynir var ama bu tam, tamamen sizin keyfinize bağlı.
Ama aşağı yukarı bir su bardağı kadar genelde yeterli oluyor.
iki su bardağı da unumuz var. Bir pakette kabartma tozumuz var. Başlıyoruz.
Öncelikle, e, yumurtalarımızı ve tuzumuzu çırparak başlayacağız kekimize.
Aynen.
Sonra diğer sıvıları ilave ederek.
Ondan sonra sıvılar, sonra peynirimizi koyacağız. En sonunda unumuzu koyacağız. Kal- kalıbımızı da bu şekilde ayarladık. Öncesinde margarinledik ve e, susamlarımızı serptik. Bu tamamen tabii susam olup olmaması arzunuza bağlı ama görüntü güzel oluyor.
Çörek otu da yapabilirsiniz.
Kızarıyor.
O da çok güzel görünüyor.
O da olur. Aynen. Hemen başlayalım çırpmaya.
Yeterli bu kadar çırpılması.
Evet, yoğurdumuzu koyalım. Unumuz yeterli. Şurayı da alalım. Kıvamı daha görülsün. Kıvamı görüyorsunuz, yoğun. Evet, koyduk. Bakın eşit bir şekilde şimdi fırına gidecek. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımızda koyuyoruz.